Merhaba. Bugün senin bize yolladığın kaynaklara şöyle bir dalalım diyorum. Konumuz bayağı sıcak. Ee, yapay zeka ve devlet destekli gözetim sistemleri.
Evet, hepimizin hayatında aslında.
Aynen. Gündelik hayatımızı nasıl şekillendiriyor, özellikle de Türkiye'de durum ne, ona bakacağız. Yani temel soru şu, seni kim izliyor, nasıl izliyor?
Hmm.
Gelişmiş bir yapay zeka mı bu yoksa doğrudan devlet mi? Elimizdeki materyaller şey, bayağı bir kafa yormamızı sağlayacak gibi.
Evet, oldukça katmanlı bir konu bu. Kaynaklara şöyle bir bakınca gözetim teknolojileri dediğimizde işin içine neler giriyor bir görelim istersen.
Tamam, bakalım.
Her yerdeki kameralar, yüz tanıma yazılımları, hani şu parmak izi okuyucular var ya onlar ee, ve tabii ki tüm bunları analiz eden yapay zeka algoritmaları.
Hı hı.
Senin paylaştığın notlarda da geçiyor. Bunlar sadece kimliğini değil, nerede olduğunu, hatta davranışlarından yola çıkarak potansiyel olarak ne düşündüğünü veya hissettiğini bile anlamaya çalışıyor aslında.
Yani olay sadece güvenlik değil anladığım kadarıyla. O gerekçeyle sunuluyor tabii ama e, incelediğimiz makaleler bunun kişisel özgürlük alanlarımızı daraltma riskine de işaret ettiğini söylüyor.
Kesinlikle.
Üstelik bu teknolojiler sandığımızdan çok daha yaygın galiba, değil mi?
Hem de nasıl? Kaynaklar havalimanlarından okullara, hatta eczanelerden e-devlet sistemine kadar, yani aklına gelebilecek pek çok alanda kullanıldığını gösteriyor.
E-Devlet bilimi.
Hı hı. Özellikle Türkiye özelinde senin de altını çizdiğin Kent Güvenlik Yönetim Sistemi, yani K G Y S, bayağı dikkat çekici.
Evet, K G Y S.
iki yüz elli binden fazla kameradan bahsediyoruz. Düşünsene, bu devasa bir ağ demek.
Çeyrek milyon kamera.
Vücut kameraları var, onlar ekleniyor.
Vay canına. iki yüz elli bin kamera ve gerçek zamanlı yüz tanıma. Yani bu rakamlar bile tek başına durumun ciddiyetini gösteriyor aslında.
Gösteriyor tabii.
Ve anladığım kadarıyla bu sadece kameralarla da sınırlı değil. Yani toplanan veri çok daha çeşitli.
Aynen öyle. Parmak izin, yüzünün biyometrik verisi, telefonundan alınan G P S konumu, sosyal medya paylaşımların, internette nerelerde gezdiğin, bunların hepsi birer veri noktası aslında.
Hmm.
Ve senin, benim, herkesin dijital bir profilini oluşturmak için kullanılabiliyor. İşte tam burada kaynakların işaret ettiği kritik bir soru beliriyor. Bu kadar devasa veri toplanırken e, veri güvenliği ne alemde?
Evet, asıl mesele o.
Yani bu bilgiler nasıl korunuyor, kimler erişebiliyor, ne kadar süreyle saklanıyor? Bu soruların yanıtları pek net değil gibi görünüyor, en azından kaynaklara bakınca.
Peki bu işin yasal boyutu ne durumda? Şöyle bir bakalım. Elimizdeki belgelerde Türkiye'deki Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'ndan yani K V K K'dan bahsediliyor.
Evet, K V K K var.
Biyometrik veriler gibi hassas bilgiler özel nitelikli veri kabul ediliyor ve işlenmesi için normalde senin açık rızan gerekiyor deniyor.
Ama tabii istisnaları da var, değil mi?
Evet, işte o istisnalar önemli. Kaynaklar K V K K'ya Avrupa Birliği'ndeki G D P R'la da kıyaslıyor sık sık.
Hı hı.
Ve G D P R'ın hem daha geniş haklar sunduğunu hem de ihlaller durumunda çok daha caydırıcı cezalara sahip olduğunu belirtiyorlar. Hatta bir notta Türkiye'deki sistemin özellikle kamu kurumlarını denetleme konusunda G D P R kadar güçlü olmadığına dair bir yorum vardı.
Bu önemli bir nokta.
Yani bir yanda K G Y S gibi devasa sistemlerle muazzam bir veri toplama kapasitesi var. Diğer yanda ise bu gücü denetleyecek mekanizmaların etkinliğine dair e, soru işaretleri mevcut. Bu ilginç bir tezat oluşturuyor aslında.
Evet, bu tezat gerçekten önemli. Peki dünyada durum nasıl? Farklı yaklaşımlar var sanırım.
Çok farklı. Mesela Amerika'da eyaletten eyalete değişen yasalar var. Illinois'un biyometrik bilgi gizliliği yasası, BIPA diye geçiyor. O bayağı sıkı mesela.
Anladım.
Diğer uçta ise Çin var. Devletin teknolojiyi çok aktif kullandığı, daha kapsamlı bir gözetim sistemi söz konusu orada. İncelediğimiz materyallere göre Türkiye bu eksende hani daha çok önce güvenlik yaklaşımına yakın duruyor gibi bir izlenim veriyor.
Peki tüm bunların sana, yani bana, bireye somut etkisine, kaynaklarda şeyden bahsediliyor, fişlenir miyim korkusuyla insanların protesto gibi demokratik haklarını kullanmaktan çekinebildiği söyleniyor.
Evet, bu ciddi bir endişe.
Bu doğrudan ifade özgürlüğünü etkileyen bir durum aslında. Sürekli izleniyor olma hissi bile hani başlı başına bir huzursuzluk kaynağı olabilir.
Tabii bir de işin hatalar boyutu var. Yanlış pozitifler dediğimiz durumlar, yani sistemin masum birini yanlışlıkla şüpheli olarak işaretlemesi gibi veya toplanan onca verinin sızdırılması, kötü niyetli kişilerin eline geçmesi gibi riskler de cabası.
Hı hı.
Ama madalyonun diğer yüzünü de unutmamak lazım tabii.
Yani faydaları da var.
Evet, kaynaklarda bunu kabul ediyor. Bu teknolojilerin suçla mücadelede, kayıp kişilerin bulunmasında potansiyel faydalar sağlayabileceğini de söylüyorlar.
Elbette fayda potansiyeli var ama asıl mesele e, bu faydalarla temel hak ve özgürlükler arasındaki dengeyi nasıl kuracağımız. Kaynaklar da bu etik ikileme sıkça vurgu yapıyor.
Aynen öyle.
Mahremiyet hakkımız nereye kadar esnetilebilir? Yapay zeka kararlarında ne kadar tarafsız olabilir? Hatta bir makalede şu soruluyordu. Herkesin izlenmediği ama yine de güvende olduğumuz bir toplum mümkün mü? Bu gerçekten düşündürücü.
Çok düşündürücü. Geleceğe dair çizilen senaryolar da ilginç, tamamen akıllı ve şey, gözetlenen şehirler, kararlarında yapay zekadan büyük ölçüde destek alan adli sistemler.
Evet.
Toplum olarak bu gelişmelere nasıl tepki vereceğiz acaba? Uyumlu söyleyeceğiz yoksa bir direnç mi göstereceğiz? Bunu da zamanla göreceğiz sanırım.
Kesinlikle.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi tamamlarken kaynakların bize sorduğu o temel soruyu sana tekrar yöneltelim, yani dinleyicimize. Sence seni kim izliyor ve bu izlemenin sınırı nerede çizilmeli?
Hmm.
Kişisel alanın tam olarak nerede başlıyor? Bu hepimizin üzerine biraz kafa yorması gereken bir nokta belki de.